Çok değil, bundan yüz yetmiş sekiz yıl önce bin sekiz yüz kırk iki yılında bugünkü Fethiye işte böyle görünüyordu. Öyle büyük bir kuş cennetiydi ki milattan önce dördüncü yüzyıldan beri iki bin dört yüz yıldır yapıldığı yerden hiç kıpırdamamış ünlü kaya mezarının çevresinde balıkçılar dolaşıp avlanıyordu. Günümüzde Fethiye Kaymakamlığı'nın hemen yanı başında Fethiye'yi uzak geçmişine Likya'ya bağlayan bu devasa kaya mezarı tüm heybetiyle halen dimdik duruyor. Ve o türünün bilinen ve günümüze gelebilmiş en büyük örneği. Sanki halen yaşayan bir dinozor gibi. Tüm heybetiyle karşımızda dikilmiş iki bin dört yüz yıl önceden uzak zamanlardan bizlere bakıyor. Hemen yanı başında bir taksi durağı var. Yanından meraklı turistler, öğrenciler, koşuşturan çocuklar geçiyorlar. Bazen de ona alışmış, hatta onu görmeyen gözler geçiyor. Oysa bir zamanlar neredeyse Avrupalı gezginlerin, arkeologların ve maceraperestlerin Anadolu'da en çok merak ettikleri anıtlardan bir tanesiydi.
Öyle ki on altıncı ve on yedinci yüzyıldan beri önünde birçok Avrupalı gezgin, arkeolog ve ressam durup belki de o zamanlar bir teknenin üzerinden bu heybetli kaya mezarını seyredip resmini çizdiler. İşte şimdi gördüğümüz bu muhteşem gravürü de İngiliz Allan John bin sekiz yüz kırk ikide yaptığı Akdeniz gezisi sırasında çizdi. yüz yetmiş sekiz yıl öncesinin Anadolu'suna, eski Fethiye'ye, o zamanlardaki ismiyle Makri'ye, cennete açılan bir pencere gibi. Allan John, içlerinde bu taş gravürün de yer aldığı kırk gravürü ve seyahat anılarını bin sekiz yüz kırk üç yılında işte böylesine güzel bir seyahatnamede yayınladı. Kapağın güzelliğine bakın. bin sekiz yüz kırk üç yılında henüz fotoğraf makinelerinin olmadığı yıllarda böylesine güzel gravürlerin ve seyahat yazılarının yer aldığı bir kitap insanları nasıl heyecanlandırmıştır. İşin garip tarafı bu gravürlerin şimdi de bizleri çizildikleri zamana götürerek daha farklı bir boyut kazanmaları. Bu kaya mezarının bin sekiz yüzlü yıllarda oldukça ünlü bir tarih anıtı olduğundan az önce bahsetmiştim. Onu her dönem etrafına meraklı gözleri çekecek kadar özel bir anıt haline getiren şey aynı zamanda muhteşem güzellikte bir doğa parçasının içinde yer almasıydı. Bu denli çarpıcı ve devasa bir tarih anıtının o dönemlerde neredeyse el değmemiş bir doğanın içinde yükselmesi o zamanların meraklı Avrupalı gözlerine ne kadar ilginç geliyordu. Arka planda yükselen Likya kayalıkları, palmiyeler, sazlıklar ve etrafta gezinen, uçuşan sayısız su kuşları. Size bu kaya mezarına ait iki farklı ve eski resimden daha bahsedeyim. Birisi bir yağlı boya. bin sekiz yüz seksen üç yılında yine İngiliz bir ressam Harry Johnson tarafından çizilmiş. Gravürümüzün çizildiği bin sekiz yüz kırk iki yılından neredeyse kırk yıl sonra. Dikkat ederseniz gravürümüzle ortak noktası sadece kaya mezarımız değil, balıkçılar. Sadece bu yağlı boya değil, Anadolu'muzun bu cennet köşesi bin sekiz yüz kırk beş yılında ressam James Müller'ı da misafir etti. Ve aynı balıkçılar gravürümüzden üç yıl sonra çizilen başka bir yağlı boyada da baş gösterdiler. Ben de geçtiğimiz sene Fethiye'de bir balıkçının fotoğrafını çekmiştim. Hem de gravürümüzdeki kaya mezarına çok yakın bir yerde. Bir zamanlar su samurlarının yaşadığı Fethiye'de şimdilerde bir tek balıkçının fotoğrafını çekmek bile çok zor.
Biz gravürümüze geri dönelim. Çünkü bu gravürde aslında eski gravürleri özel yapan bazı önemli detaylar var. Gravürün ön planını aslında gravürün ana temasını oluşturan kaya mezarı ve içinde su kuşlarının yer aldığı çarpıcı bir doğa görüntüsü oluşturuyor. Sazlıkların hemen ardında yükselen bir hurma ağacı ve gravürün arka planını oluşturan kaya mezarları var. Bu mezarlar bugün böyle görünüyor. Bugün neredeyse Fethiye'nin sembolü haline gelmiş Amintas'ın mezarı. Gravürün tam ortasında. Öyle bir mezar ki sonsuza kadar Fethiye'nin, Telmessos'un kalbinde olmak, Likya'yı sonsuza kadar yükseklerden izlemek istiyormuş gibi. Tam da burada gravürde ilginç bir detay daha var. Sazlıkların arasından bize göz kırpan dev bir kaya mezarı, bir Likya sarkofajı daha var. Yamaçtaki kaya mezarlarının hemen altında. İşte bu kaya mezarı da bugün Amintas'ın mezarının altından geçen yolun ortasında halen dimdik ayakta duruyor. O yıllarda gravürümüzdeki iki devasa kaya mezarının arasında hiçbir engel yoktu ve her iki kaya mezarı da birbirini rahatlıkla görebiliyordu. Gravürümüzde sazlıkların ardından bize göz kırpan kaya mezarı günümüzde Fethiye'den Kayaköy'e giden yolun tam ortasında tüm heybetiyle halen dimdik duruyor. O belki de ön plandaki kaya mezarından bile daha eski. Şimdi gravürümüzde bir diğer ilginç detaya daha bakalım. Allan John kaya mezarını öylesine doğru detaylarla kağıda aktarmış ki bugün bile bu kaya mezarına baktığımızda yüz yetmiş sekiz yıl önceki haliyle kıyasladığımızda müthiş bir doğruluğa sahip. Allan John kaya mezarını gravüre adeta bir belge niteliğinde işlemiş. Kaya mezarının üzerindeki çatlaklara ve yan kısımda açılmaya çalışılmış deliğe iyi bakın. Bunlar erken Roma döneminden beri hemen hemen tüm Roma eyaletlerinde baş gösteren mezar soyguncularının izleri. Likya'da bir dönem Roma yönetimi altına girmişti. Bu göz alıcı devasa mezarlar tarihin her döneminde defineci ve mezar soyguncularının hedefi oldular. Romalılar onları inşa ettikleri kalelerin ve Roma hamamlarının duvarlarında yapı taşı olarak kullandılar. Daha sonra Türkmenler ise içlerinde ateş yakıp keçi beslediler. Bugün ise onların önemini yavaş yavaş kavruyoruz.
Gravürdeki detaylara göz gezdirmeye devam edelim. John Allan kaya mezarının üst kısmındaki kabartmaları da ustaca bir doğrulukla yüz yetmiş sekiz yıl önce çizdiği gravüre aktarmayı başarmış. Bu belki de mezarın sahibinin de içinde bulunduğu bir savaş sahnesi. Zaten önemli bir Likyalı kahraman olmasaydı böyle bir mezarı da olmazdı herhalde. İnsanın aklına Troya Savaşı'nda, Troya saflarında Likyalılar adına Akalara karşı savaşan Likyalı, Anadolu'lu kahraman Sarpedon geliyor. Likyalılar hep özgürlüklerine ve bağımsızlıklarına düşkün bir halk, bir uygarlık oldular. Bu kaya mezarına işlenmiş sahne de sanki Homeros'un İlyada'sından fırlamış bir sahne gibi. Diğer yandan kaya mezarımızın arka yüzünde de oturmuş bir adam ve kadının canlandırdığı bir ziyafet sahnesi var. Bu sahne mezar sahibinin statüsünün de bir göstergesi. Keşke milattan önce dördüncü yüzyılda iki bin dört yüz yıl önce yapılmış ve halen yapıldığı yerde hiç kıpırdamadan duran bu kaya mezarı hakkında daha çok şey bilseydik. Diğer yandan neredeyse iki yüz yıl önce bile yabancı gezginlerin, tarihçilerin, ressamların ziyaret ettiği bu eşsiz, devasa tarihi anıtları daha iyi koruyabilsek. Çok belli ki kalker taşından yapılan bu anıtlar yüzyıllar boyu üzerlerine yağan yağmurların asidik etkileriyle aşınmaya ve bozulmaya yüz tutuyor. Bunu mezarın üst ve alt kısımlarında oluşan farklı seviyelerdeki aşınma ve bozulmalardan anlayabilirsiniz. Özellikle üst kısımdaki savaş sahnesi yavaş yavaş detaylarını kaybediyor. En az iki bin dört yüz yıldır Anadolu'da, Fethiye'de dimdik ayakta kalmayı başarmış, belki de nice savaşlar, depremler, felaketler geçirmiş, bir zamanlar hemen yanı başında balıkçıların gezindiği Anadolu'lu kahramanlara ait bu mezarlara, anıtlara gözümüz gibi bakmak, onları korumak gözümüzün borcu. Evet, bu haftada bizlere yüz yetmiş sekiz yıl önce çizilmiş bir gravürün içinden eski Anadolu'nun bir cennet köşesine, Fethiye'ye baktık. Anadolu tarihine gravürlerin, seyahatnamelerin, kitapların penceresinden bakmaya çalışıyorum. Uzak zamanlara abone olmanız beni motive ediyor. Başka bir gravürde, başka bir tarih kitabında veya Anadolu'nun başka bir yerinde yeniden görüşmek üzere. Herkese sevgiler.